Bakın buralara geldi iş.
Evet. Şimdi hocam şeyde Twitter'da da zaten diyorlar ki Sinan Hoca bir şey söylemeyecek mi diye burada uyarılar geldi bana.
Evet. Evet.
Niye Sinan Hoca'ya söz vermiyorsun diye bana.
Gelir, gelir.
Sinan Hoca şeyi söyle, şu
Evet.
Şimdi
harflerimizi caldilar
Evet.
sırf onu değil, aynı
hezeyanına bir
Girelim tabii.
konudan devam etmek lazım. Çünkü Sinan Hoca söyleyeceği mutlaka şeyler vardır.
Tamam.
Bu F, R, P.
Evet, oradan gelip harflerimizi caldilar, oradan geleyim ben de.
Hoş bir şey yani bu. Orada da harf var çünkü.
Tabii, tabii, tabii orada.
Yani F, R, P bu bizim bu harfleri çalma şeyimizde var mıdır?
<laughs>
Yani bu üç harfi caldilar mı acaba?
Evet, ona Yaşar Hoca'nın bıraktığı yerden devam edelim.
<laughs> Ben bunu not ettim burada.
Devam edeyim izin verirseniz. Evet, ben şöyle diyorum bakın. Türkiye Cumhuriyeti'ne kumpas kuruldu. Yani Yalçın Akdoğan, Başbakanın danışmanı dedi ya, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne kumpas kuruldu dedi. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne kumpas kuran cemaattir dedi. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne cemaat kumpas kurduysa, demin Yaşar Hoca'nın da isabetle ifade ettiği gibi sizin döneminizde kurdu. Yani mühürün sizde olduğu dönemde kurdu. Dolayısıyla bir kumpas varsa ki var, birlikte kurdunuz. Fakat başka bir boyutu var işin. Sadece Türk Silahlı Kuvvetleri'ne kumpas kurulmadı. Türkiye Cumhuriyeti'ne kumpas kuruluyor. Uzun zamandan beridir Türkiye Cumhuriyeti'ne kumpas kuruluyor. Fakat son 11 yıldaki kumpasın boyutları, orduya kurulan kumpas, yargıya kurulan kumpas, eğitime kurulan kumpas, dine kurulan kumpas, yani İslam dinine kumpas kuruluyor.
TC damgası diyelim veya tandansı veya rengi deseni taşıyan her şey.
Evet. Taşıyan her şeye kumpas kuruluyor. Ve burada bir şeyin altını çizeceğim bakın.
Her şey.
Bugün cemaat ve AKP birbirine girmiş durumda. Ağza almaz, alınamaz sözlerle birbirine saldırır durumdalar. Fakat şimdi lütfen dikkat değerli izleyiciler. Cemaatin ve AKP'nin bu kadar birbirine saldırdığı şu ortamda ittifak halinde oldukları bir konu var. Hala, hala ittifak halinde oldukları o konu nedir biliyor musunuz?
Evet.
Atatürk ve Cumhuriyet düşmanlığı. Atatürk ve Cumhuriyet karşıtlığı konusunda cemaatçilerle AKP'liler hala oturup aynı masada aynı tezleri savunabiliyorlar.
Mesela bakın şimdi P
Buna ne diyeceğiz?
Belki farkında değiller.
Ha, farkındalar.
tipinde bu yok mesela. P tipinde bak bitti işte.
Ha yok. Fakat bakın
Hocam ben sevdim bu FRP tipini.
P tipinde bu yok.
bu ilginç bir durum.
Çok önemli ülkenin geleceği bakımından.
Bugün Sayın Başbakan yaptığı konuşmada harflerimizi caldilar diye bir ifade kullandı. Orada kastettiği Arap harflerinin kaldırılması ve yeni Türk harflerinin kabulü. Yani 1 Kasım 1928 tarihli yasadan söz etti adını vermeden. Şimdi bakın aynı konuşmada Sayın Başbakan cemaati çok ağır sözlerle eleştirdi. Siz biraz önce okudunuz. Şimdi Başbakanın o konuşması içinde cemaatin kabul edebileceği tek yer bu cümle. Harflerimizi caldilar. Hani siz kavga halindeydiniz?
Ortak nokta, evet.
Ortak noktaları bu bakın. Harflerimizi caldilar konusunda cemaat de AKP'de aynı safta duruyorlar. Şimdi onun için burada bu noktaya özellikle dikkat çekmek istiyorum. Oradan da şeye gelmek istiyorum. Bu harflerimizi caldilar uydurması, Palavrası nedir? Bunun üzerinde duralım. Ben uzun seneler bu yalanlar üzerinde çalıştım ve Cumhuriyet Tarihi Yalanları adlı iki ciltlik bir kitabım vardır. O kitaplardan birinci ciltte, Cumhuriyet Tarihi Yalanları birinci cilt adlı çalışmamda yeni Türk harfleri kabul edildi. Arap harfleri, Arap alfabesi kaldırıldı. Bir gecede cahil kaldık iddiasına bilimsel cevap verdim. Aslında bu palavraya, bu saçma sapan iddiaya bilimsel cevap vermek de aslında abesle iştigal. Ama vermek zorundayız. Çünkü genç kitleler zehirleniyor. Bakın çok kısaca cevap vereyim. Çok kısaca cevap vereyim. 1928 yılında Mustafa Kemal Atatürk ve Türkiye Büyük Millet Meclisi harf devrimini yaparken, yani Türkçenin ses yapısına ve gramerine uymayan Arap harflerini kaldırıp onun yerine yeni Türk harflerini kabul ederken, buradaki ifademe dikkat edin. Latin harflerini değil, yeni Türk harflerini. Latin harflerinin kabulü diye bir devrim yok. Bunu Atatürkçüler de bilmez.
Doğru.
Latin harflerinin kabulü değil o devrimin adı. O devrimin adı yeni Türk harflerinin kabulü.
Türkçe'ye uygun.
Neden?
Doğru.
Çünkü bizim aldığımız alfabe Latin alfabesinin birebir alınmış şekli değildir. Mustafa Kemal Atatürk'ün kendi geliştirdiği harfler vardır.
En azından 7-8 tane.
Ş harfi gibi, Ç harfi gibi harfler vardır.
Tabii tabii. I harfi gibi.
Ayrıca başka bir bakın ayrıca başka bir boyutu daha vardır.
Yumuşak G harfi gibi.
Latin harfleri diye bildiğimiz ve topluma öyle aktarılan o alfabe, yani yeni Türk harfleri, evet Latin kökenli. Fakat o alfabenin kökenini Göktürk harfler alfabesinde bulursunuz. Etrüks alfabesinde bulursunuz. Bunu da uzun uzun işledik biz. Size şimdi buradan izleyicilerimize ilginç bir bilgi vereyim. Bizim aldığımız yeni Türk harfleri diye aldığımız o alfabenin içindeki 14 harf Göktürk kökenli, Etrüks kökenli harflerdir. Yani Türk tamgası taşır. Yani Türkçenin yapısına birebir uygundur. Bütün bunları araştırtmıştır Mustafa Kemal Atatürk. Fakat maalesef ülkemizdeki bu tarih anlatımı öyle sakat bir noktadaki biz bunu bile anlatmaktan aciz durumdayız gençlerimize. Ve sanki burada yani yabancıların alfabesini alıyoruz. Canım Araplarınkini niye bıraktık, Latinlerinkini aldık diye soruyor. Bilmiyor ki o yeni Türk harfleri diye aldığımız alfabe incelendi, araştırıldı, üzerinde tetkikler yapıldı, Elifba kurumu kuruldu, çalışmalar yapıldı ve bizim dilimize en uygun alfabe olduğu saptandıktan sonra alındı. Üzerinde çalışılarak alındı. Bunun farkında değil bu iddiaları ortaya atanlar. Şimdi başka bir yere geleceğim. 1928 yılında harf devrimi olduğunda Arap harfleri bırakılıp yeni Türk harfleri kabul edildiğinde Türkiye'deki okuma yazma oranlarını veriyorum. Bakın bu devletin resmi istatistik bilgisidir. Arşivlerimizde vardır bu bilgi.
Türkiye'de okuma yazma oranı erkeklerde %7, kadınlarda binde 4'tür. Lütfen rakama dikkat edin. Erkeklerimizin %7'si, kadınlarımızın binde 4'ü okuma yazma biliyor 1927 sonlarında. Güneydoğu Anadolu bölgesine gittiğimizde bu rakamlar daha da düşüyor. Kadınlarda bütün toplumda, yani kadın erkek okuma yazma oranı binde 1'lere kadar düşüyor doğu bölgelerimizde. Şimdi şöyle bir şey var bakın. Çanakkale Savaşı olmasaydı eğer, Birinci Dünya Savaşı'nın o yoğun insan kaybına yol açan ölümleri yaşanmasaydı, biliyorsunuz çok sayıda yedek subay kaybettik. Çok sayıda okumuş yazmış insanımızı kaybettik o savaşlarda. Okuma yazma oranı biraz daha fazlaydı Osmanlı'da. Birazcık daha fazlaydı. Fakat bu savaşların yıpratıcı etkisiyle özellikle Çanakkale'deki o büyük yedek subay kaybı, okuyan gençlerimizin kaybı sonrasında bir de Kurtuluş Savaşı'nı ekleyin arkadan buna. Birinci Dünya Savaşı sonrasında bir de Kurtuluş Savaşı'ndaki gençlerin kaybını düşünün. Ve Cumhuriyet ilan edildiğinde 1927'ye geldiğimizde hakikaten cahil bir toplum kaldı geriye. Yani okuma yazma bilmeyen bir toplum var. Okuyanların bir kısmı da yazamıyor. Şimdi Arap alfabesini bilenler bilir bunu. Yani okuyabilirsiniz ama eğer şeye vakıf değilseniz, <coughs> o dile tam olarak vakıf değilseniz yazamazsınız.
Dile, dile.
Yani yazmakta zorlanırsınız.
Mümkün değil.
Bir de böyle bir durum var.
Osmanlıca zaten farklı bir şeydi.
Farklı bir şey ayrıca.
Tabii ki.
Şimdi bakın rakamlara devam edelim. 1935 yılına geldik. 35 yılında nüfus sayımı yapıldı. O nüfus sayımında okuma yazma bilenleri de saydılar. Bakın burada bir dünya rekoru kırdı Türkiye. 1928'de %7 olan okuma yazma oranı, erkeklerde %7 olan okuma yazma oranı bakın ne oldu?
Erkekler için.
%23'e çıktı.
Hı hı.
Şimdi düşünebiliyor musunuz? 28-35 arası artışı.
7 yıl içinde.
Lütfen dikkat edin. Bunun dünyada örneği yok hocam.
Herhalde.
Peki bu nasıl başarıldı?
Demek ki harfler çalınmamış.
Harfler çalınmamış, başka bir şey yapılmış.
Toplum daha kolay benimsedi onu.
Bakın bu nasıl yapıldı? Burada büyük bir özverisi var Cumhuriyeti kuran adamın.
Vicdansız.
Mustafa Kemal Atatürk'ün. Ya şeyi kurdu, millet mekteplerini kurdu 1929'da. Harflerin kabulünden hemen sonra. Ve ilk baş öğretmen kendisi biliyorsunuz. Burada ilginç bir ayrıntı vereyim. Dolmabahçe Sarayı'nda ilk dersi kendisi verdi. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Ya bunları yapmak zorunda değil. Değil mi? Bir ekip kurdurur, uzman. Hayır. Kara tahtanın başına geçti Dolmabahçe Sarayı'nda. İsmet İnönü'yü de çağırdı o toplantıya, başbakanı. Bütün devlet yetkililerini çağırdı. Tahtaya çıktı hocam ve harfleri anlatmaya başladı. Arkasından İsmet Paşa'yı kaldırdı. Bu sefer İsmet Paşa gramer kurallarından bahsetmeye başladı. Bitmedi. Kara tahtasını yanına aldı Mustafa Kemal Atatürk. Bakın bunun da dünyada örneği yok. Kara tahtasını yanına aldı, Trakya'dan gezmeye başladı.
Ya sanki peygamber terbiyesinde yetişmiş adam gibi yaptıkları bu yani, evet.
Hocam bunları yapmak zorunda değil. Bunu yapmak zorunda değil.
Bu yani evet.
Kara tahtayı alıyor, Trakya'ya gidiyor, köy meydanına koyuyor bakın Tekirdağ'da tahtayı. Ve oradaki insanları topluyor. Kendisi tahtanın başında, oradan bir imam çağırıyor. Ona çok ilginç hocam bir ayet söylüyor.
Ya Mustafa Kemal'in bir de bu boyutu vardır. Bu konuşuruz ilerideki programlarda. Bakın ezberden, hani dediniz ya bunlar ayet söylüyor. Mustafa Kemal ezberden bir ayet söylüyor. Hoca Efendi onu tabi Arap harfleriyle yazıyor. Mustafa Kemal Atatürk diyor ki o ayeti diyor bir de diyor yeni Türk harfleriyle yazalım diyor. Bakın çok ilginç. Ve o ayeti yeni Türk harfleriyle de.
Çok daha kolay olur.
Tabii aynı o şekilde.
Yani biz Arapça ve şey bilen hocayla beraber daha kolay.
Şimdi Arap harfleriyle yazılan ayeti orada birkaç kişiye okuttuğunda herkes başka okuyor. Yani eğer vakıf değillerse dili Arapça iyi bilmiyor zaten ki bilen okuma yazma oranını verdik.
Zaten yok.
Herkes farklı farklı okuyor. Sonra onun Latin harfle, yeni Türk harfleriyle olan şeklini yazdırdığında oradaki hocaya da öğretiyor, başka kişiler de öğretiyor.
Çok net okuyacak.
Herkes aynı şekilde okuyor. Ve diyor ki bakın en zorunu yaptırdım size. Yani ve ondan sonra Karadeniz'e geliyor. Karadeniz'de de il il gezerek tahtayı meydanlara koyup başına geçip harfleri öğretiyor. Bitmedi. 1929 yılında Türkiye'nin dört bir yanında millet mektepleri kuruluyor bakın. Tunceli'den tutun Edirne'ye kadar ve bu millet mekteplerinde 45 yaşına kadar olan herkese okuma yazma öğretiliyor. 45 yaşından sonrası gönüllülük esasına bağlı. Ve burada öyle ilginç rakamlar var ki sadece millet mektepleri değil, bir de 1932'de halk evleri açıldı biliyorsunuz. Halk evleri de Türkiye'nin dört bir yanında.
Oralarda mektep.
Oralarda mektep, 100 küsür halk evi açıldı bakın Türkiye'nin dört bir yanında.
Tabii.
Ve o halk evlerinde de yine insanlara okuma yazma öğretildi. Ben size birkaç rakam daha vereyim bakın. 1936 yılında mesela 103 tane halk evi açılmış Türkiye'nin dört bir yanında ve o halk evi çatısı altında etkinliklere katılan insan sayısı 2 milyon 100 bin. Şimdi Türkiye'nin o dönemdeki nüfusunu düşünün. Sadece halk evlerinde 1936'da, hocam olağanüstü bir rakam bu.
Bugün 20 milyona tekabül ediyor.
2 milyon 100 bin kişi halk evlerine gitmiş. Sadece okuma yazma öğrenmemiş.
Bu
Başka şeyler de öğrenmişler.
Herhalde.
bir devrim değil mi? Bu Atatürk devrimlerinin biri bu işte.
Hocam o olağanüstü bir devrim.
Bu bir devrim bu.
Başlı başına bir devrim. Bu eğitim devrimi. Bu halk evleri projesi, yani hep köy enstitülerini anlatırız ama şimdi daha bakın.
Harflerimizi caldilar.
Bakın başka rakamlar da var.
Bakar mısın?
1938 yılında etkinlikler için halk evlerine gelenlerin toplam sayısına dikkat edin. Toplam sayısına 6 milyon 642 bin kişi. Ya bu olacak şey mi hocam? Bu istatistikler çok şaşırtıcı. Yani 6 milyon 642 bin kişi halk evlerindeki tiyatro gösterilerine gelmiş, okuma yazma kurslarına devam etmiş, detayları vermiyorum.
Bir sürü şey tabii.
Millet mekteplerinde okuma yazma öğrenen, Doğu bölgesinde okuma yazma öğrenen 500 bine yakın kadınımız var hocam birkaç sene içinde.
Şimdi bunu biraz daha köy enstitülerine taşı, ihtişamı ona katlansın.
Bir de 40'lardan sonra orada başka bir boyutu var. Ve başka bir rakam
Sonra da Amerika buna seyirci kalacaktı, öyle mi?
kalmadı, kapattırdı biliyorsunuz. Sonra ne oldu hocam? 1940'lara geldiğimizde Türkiye'de okuma yazma grafiği böyle şöyle, bizim okuma yazma grafiğimiz böyledir. Bu dünyada başka bir yerde yoktur. Yani harf devriminden sonra şöyle yukarı gider hep. Yani Demokrat Parti'yi de eleştiririz birçok konuda. Başka partileri de eleştiririz ama o Atatürk'ün harf devrimi bütün siyasete rağmen
O başka bir şey.
Hız kesmemiş.
Türkiye'deki hız kesmeden günümüze kadar geldi bakın. Ve çalınmış ve %95 okuma yazma oranına ulaştı Türkiye bugün.
Çalınmış harflerle.
Şimdi diyor ki öbür taraftan bir gecede cahil kaldık. Hocam cevabını verdi. Ya ben de diyorum ki siz sanki çok allemi cihandınız 1920'li yıllarda.
20'li yıllarda.
Yani sanki Osmanlı İmparatorluğu aklı ve bilimi ihmal ettiği için batmadı. Öyle değil mi? Yani biz bunu sanki bilmiyoruz.
Ya kardeş, okuyan var mıydı ki cahil kaldı?
Ha onu diyor, hocam onu diyorum. Okuma yazma oranları ortada.
Ayıp ya, ayıp.
Yani sanki siz allemi cihandınız. Herkes kütüphaneden çıkmıyor. <laughs> Harıl harıl kitap okuyordu da Mustafa Kemal harf devrimini yaptı. Allah sabah uyan. Herkes cahil kalmış. Ya şu espri, Cem Yılmaz esprisi gibi bir şey bu. Ya böyle bir şey olur mu? Şimdi diyor ki dedemin mezar tasını.
Cem Yilmaz öyle aşağılık espriler yapmaz.
<laughs> Ya diyor ki diyorsunuz evet.
Ben onu tanıyan bir adamım. Yok.
Diyor ki bakın dedemin mezar taşını okuyamıyorum diyor.
Yok.
Harf devrimi oldu diyor, dedemin mezar taşını okuyamıyordu.
Deden de okuyamazdı zaten.
<laughs> Ben de aynı cevap veriyor.
Deden de okuyamazdı.
Ya senin deden zaten o da okuma ve yazma bilmiyordu.
O da okuyamazdı.
Yani dedeni suçlamıyoruz da öğrenememiş. Devlet politikaları yanlış, harfler uymuyor Türkçe'ye, bir sürü sıkıntı. Ve ayrıca başka bir şey daha söyleyeyim burada. Harf devrimi Atatürk'ün kafasına öyle bir gecede geldi, sabah harf devrimi, böyle bir şey yok. Harf devrimini 2. Abdülhamit bile düşünmüş biliyorsunuz. Yani bu harfler sıkıntı.
Enver Paşa da bayağı
Enver Paşa bir
Enver Paşa bile.
ileri noktalara götürdü.
biliyorsunuz Enveri diye bir yazı geliştirdi. Ayrı ayrı yazdırdı. Yani o Osmanlıca harfleri ayrı ayrı yazdırdı.
Yani o çalındı dedikleri şeyler, harflerin milletin başına ne dert olduğunu çok önceden, Tanzimat'tan itibaren fark edilmiş o ya.
Tutmadı o. Yarattığı mucizeye bakın hocam. Hep tartışılmış.
Hayır zaten çok zor bir iş o yani.
Şimdi bunların ayrıntılarını da yazdık.
Hayır, zor yani gerçekten şimdi hocam da ben de bildiğimiz için yani Osmanlıcayı, Arapçayı ve dolayısıyla Türkçeyi o kullanılan yani Cumhuriyet öncesi dönemde kullanılan o dil ilginç bir dildi yani.
Tabii. Ya bunu bilen bilir işte tabii. Evet. Evet. Bakın bir de başka bir şey.
Şimdi bir dakika, bir şey kaçırdık, onu unutacağım şuraya, onu
Yazılışı ve şeyi, okunuşu.
Onu söyledikten sonra ben başka bir şey daha.
söyleyeyim, sen de hemen devam edeceksin. Hemen.
Peki.
Bir şey daha söyleyeyim hocam.
Şimdi İslam alfabesi, ya İslam alfabesi olur mu? Cahiliye dönemin, yani Ebu Cehil hangi alfabeyi kullanıyordu?
Evet.
Cahiliye şirk kitlelerinin kullandığı alfabe de oydu. İslam haşa tövbe ya Rabbi, Allah alfabe mi gönderdi?
Ha, İslam dedin nereden çıkıyor adam?
Onun da ötesinde
Arapça bir dil yani.
Ya bunu
Arapça ile İslam dili.
İran Sasani İmparatorluğu'nun
toplumu kandırdılar.
Evet.
Evet.
geçmişine kadar,
Tabii.
Evet. Yani.
İran Sasani İmparatorluğu 3000 yıla yakın.
Evet.
Putperest bir imparatorluk. Onun alfabesi de o.
Evet. Yani bu çok enteresan bir...
Yani İslam'dan daha 1500 yıl geriye gidin.
Ama
İran'a geçin, putperest.
Evet. Şey öncesi yani.
böyle bir şekilcilik yaratıldı Türkiye'de. Harfler kutsandı.
Ha bilmiyor ki zaten ne olduğunu.
Yani bilmiyor ama işte mütedeyyin dediniz ya. O mütedeyyin insanlar nasıl kandırıldı? Benim aldığım mesajların %50'si bu harf devrimiyle ilgili. Atatürk'ü din düşmanı ilan ediyor harfleri değiştirdiği diye.
Sırf ondan dolayı.
Ama sırf ondan dolayı.
Ama bu şeyde de bakın.
Ve zannediyor ki o harfler kutsal. Yani o Arap harflerinin kutsal olduğunu zannediyor.
Sinan Hoca buradaki tartışma, bu tartışma yani harfle ilgili, dille ilgili tartışma aslında Arap alemine de yansıdı.
Tabii. Evet.
İki boyutuyla yansıdı. Birincisi bir kısım dedi ki Atatürk din düşmanı.
Evet.
İşte Arapça dilleri <laughs> değiştirdi.
Ha, yani düşün.
Harfleri değiştirdi.
Ha.
Bir kısım böyle saldırdı. Hale saldırırlar.
Bütün İslam dünyasında demek böyle bir sıkıntı var.
Bir kısmı da daha sonra Atatürk'ten sonra 30'lu 40'lı hatta 60'lı yıllarda ya biz de mi Atatürk gibi yapsak acaba bu Arapçadan?
Tabii. Evet. <laughs> Diye demeye başladılar değil mi?
Ha.
Onlar bile.
Bu çok ciddi tartışıldı Arap. Hala da bazıları çıkar bunu söyler. Yani şu ya zor Arap dillerin harflerinden şey yapıp da acaba Latince Atatürk'ün yaptığı gibi yapalım mı diye bir tartışma var.
Tabii tartışmalar vardır tabii. Şimdi burada ilginç olan nokta başka bir.
Efendim ben olaya bir dakika, bir dakika. Zorluk, kolaylık filan açısından onlar tabii ki tamam.
Evet.
Oradan da bakmıyorum. Atatürk'ün büyük dehasının orada istihdaf ettiği başka bir gerçek var. O alfabeyi kutsallaştırdınız mı, onun arkasından bir yığın akıl dışılık, hurafe, yalan, hezeyan, putlaştırma akın ediyor ve sizin zihin dünyanızı istila ediyor.
Tabii. Evet. Evet.
Onu kırmak lazım.
O da önemli amaçlardan biri tabii.
Onun oluşturduğu metafizik temeli kırmak lazım.
Çok doğru. Anlaşılmasını sağlamak lazım. Konuşulanın, yazılanın.
Evet, evet.
Bu temel nedenlerden bir tanesi de budur. Başka bir şey daha.
Adam Ümmü Gülsüm orada şarkı okuyor.
Evet.
Ben çocukluğumda Trabzon'da iyi hatırlıyorum.
Evet.
O büyük radyolar açar. Ümmü Gülsüm şarkı okuyor. Hemen kadınlar başlarını örtüyorlar. Salatü selam getirerek diz çöküp dinliyorlar. Kur'an okunuyor zannediyor.
Evet.
Böyle böyle bir beyin sefaleti, bu nasıl bir şeydir ya?
Hocam bu tarz yalanlar hala propaganda malzemesi ve Türkiye'de tutuyor da. Bakın harf devrimiyle ilgili iki yalan daha hemen cevap vereyim, söyleyeyim madem yeri gelmişken. Bunlardan bir tanesi diyor ki Atatürk harf devrimini yaptırarak diyor dinimizle olan bağlantımızı kesmeye çalıştı diyor. Yani Kur'an'la olan bağlantıyı kesmeye, koparmaya çalıştı diyor.
Hadi git. Hadi git. Hadi.
Diyelim ki doğru. Değil, tamam, mantık olarak diyelim ki doğru. Peki Mustafa Kemal Atatürk'ün Kur'an'ın Türkçe tefsir ve tercümesi için verdiği mücadele ne olacak? Bunu nereye koyacağız?
Ya kardeşim, Osmanlı toplumu Kur'an okuyor muydu ya?
Hakikaten eğer bağlantıyı koparmak isteseydik.
Hiç aynen.
Bir de bu var. Duvarda değil miydi Kur'an?
Hiç aynen.
Kitapsız adamlara bak, lafa bak.
Bir de bu var. Bunu söylüyor hocam.
Osmanlı toplumu Kur'an okuyor muydu?
Ha.
Kur'an Türk insanının evine girdi mi?
Neredeydi?
Sadece tılsım muska olarak
Duruyordu.
Şeydeydi,
Muskayla.
cin çarpmasın diye duvara asıldı.
duvarda asılıydı ya da. Ha.
Okuyan mı vardı ya?
Benim cümlem şunu diyorum. Kur'an'ı Türk insanının, Müslüman Türk insanının hayatına soktu Cumhuriyet. Bu cümle yanlış mıdır?
Osmanlı'nın hangi döneminde bir Kur'an tefsiri 10.000 tane basılarak ücretsiz köylere kadar dağıtılmıştır?
Ücretsiz dağıtıldı. Hocam işte genç nesiller böyle zehirleniyor.
Var mı böyle bir şey?
Ve burada da bir yalan, şöyle bir uydurma var. Neymiş efendim? İsmet İnönü'nün hatıralarında güya İsmet İnönü dil devrimini anlatırken demiş ki biz bu harfleri dinle olan bağlantıyı kesmek için yaptık. Bakın internette böyle bir yalan dolaşıyor. Sevgili gençler, buna inanmayınız. İsmet İnönü'nün hatıraları elimizde. O hatıraların dil devrimi bölümünü okuduğunuzda hiç böyle bir cümle yok. Hiç böyle bir şey kullanılmamış. Yalan da söylüyorlar bakın. Utanmadan bu yalanları, bu iftiraları gençlerin beynine nakşediyorlar. Bana her gün efendim İnönü böyle demiş. Ya nerede demiş?
Hangi anısında bunu söylemiş? Ya ayıp değil mi? Günah değil mi? Kandırıyorsunuz genç nesilleri.
Dese dese ne olacak?
Ha, ayrı bir şey. Ama dememiş hocam.
Atatürk zaten, ya Atatürk bunlara rağmen belki İnönü de buna karşıydı.
Ayrıca dememiş. He. Evet.
Onlara sorsaydı karşı çıkardı.
Ya, dil devrimine karşıydı tabii. Karşıydı başlangıçta.
Birçoğuna karşı çıkmıştı.
Onu da anlatayım o süreci.
Bu Atatürk'ün dehasının fark ettiği ve gerçekleştirdiği bir olgudur.
Ama işte bir yerden saldıracak ya. Uyduruyor bu sefer.
Hocam hepsi slogandı zaten.
Bakın bir yalanın daha altını dolduralım dil devrimiyle ilgili.
Yani
Diyor ki bizi tarihimizden koparmak için yaptı. Din tutmadı bak. Atatürk Kur'an'ı Türkçe'ye tercüme ettirdi. Elmalılı Hamdi Yazır tercümesi, Mehmet Akif'e verilen görevler. Şimdi bunları anlattığımızda susuyor. O yemedi çünkü. Öbür taraftan bu sefer diyor ki Osmanlı kültürüyle, Osmanlı tarihiyle, o birikmiş uygarlığımızla bağlantımızı kesmek için yaptı diyor.
tarih.
Bu sefer bunu çürüten şey de çok basit bir cevap var bunda. Yine gençler için söyleyeyim burada. Bakın Osmanlı tarihiyle ilgili bilimsel araştırmaları başlatan da Mustafa Kemal Atatürk.
<laughs> Tabii.
Piri Reis'in hayatını kim araştırdı? Afet İnan Cenevre'de doktora tezi hazırlarken oradaki
Neyi okumayı bilmiyor, okuyacağı bir şey de yok. Neyi okuyup da öğreneceksin ya?
zannedersin ki yani bu harf devriminden önce herkes kütüphanede tarihini öğreniyor. Ya okuma yazma bilen insan sayısı belli.
Ya
Ya
da gazetelerde ya da.
Ya da gazeteleri okuyor.
okumayı bilen yok, okunacak bir şey de yok kardeşim.
Ha, bir de bu var. Birikim nedir tabii ona da bakmak lazım. O ayrıca tartışılır. Fakat bakın Osmanlı tarihiyle ilgili bilimsel araştırmalar, eleştirel çalışmalar, Osmanlı tarihinin kültürü ve medeniyeti, İsmail Hakkı Uzun Çarşılılar, Halil İnalcıklar, ya bunlar yazmadı mı? Osmanlı tarihini bilimsel temele bunlar oturtmadı mı? Bu Cumhuriyet döneminde olmadı mı? Piri Reis'in hayatını kim araştırdı? İlk Piri Reis çalışmasını kim yaptırdı? Şimdi ayrıca Osmanlı dönemindeki birçok eser Türkçe'ye tercüme edilmedi mi? Yani yeni Türk harflerine tercüme edilmedi mi? Şimdi bu yalanlarla genç nesiller kandırıldı. Fakat Sayın Başbakanımızın buna alet olması çok üzücü yani. Ve hakikaten en hafif tabirle bu cumhuriyetin bir yurttaşı olarak, bu ülkenin bir yurttaşı olarak üzülüyorsun hocam. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı bu işlere niye alet oluyor? Yani harflerimizi caldilar diyerek yani kime mesaj gönderiyor Sayın Başbakan?
Ama yani bütün bu.
Ama tabii mesele şu. Mesele yeni Türkiye dedikleri şey var ya, o ucube, o çöken, pis kokular yayıldı, hani ayakkabı kutularından paralar çıktı, çöktü o yeni Türkiye.
Ya işte, gündem
Ha, o yeni Türkiye'yi ayakta tutabilmek için eski Türkiye dedikleri o kutsal bence kurtuluş mücadelesini ve o mücadelenin önderini yok etmek lazım. O aydınlanma devrimini Mustafa Kemal'in yok etmek lazım. Bu tarz yalanlara ihtiyaçları var. Onun için bu tarz yalanların söylenmesinin nedeni bu.
ve tartışmalara.
Evet. Şimdi eski Türkiye denilen şeyi bir tarafa koyarken onun tarihini de yok ediyor. Bu tarz yalanlarla.
Kurban olsunlar eski Türkiye'nin taşına toprağına.
Ya.
Şimdi hocam demiş bir şey anlattı ya, Ümmü Gülsüm işte şarkı okurken örtülüyor filan, işte böyle bir şey var, algı vardı.
Ya.
Ben öğrencilik yıllarında buraya ilk geldiğimde otobüste Fındıkzade'den işte üniversiteye giderken işte böyle bir defterde bir şeyler yazarım Arapça. Hiç unutmuyorum, bir seferde defter düştü yere. Ben de defteri aldım, yazıyorum, devam ediyorum. Birisi bana fırça çekti yanında adam. Adam dedi ya Kur'an'ı diyor alsana yerden diyor, kafana öpüp kafana koysana diyor.
Ayeti düşürdün. <laughs> Bu tarz olaylar çok yaşanıyor, çok.
Yani ya dedim ne Kur'an abi ya, ne diyorsun sen?
Çok yaşanıyor.
Yani o algı önemli
Şeyi gördün mü?
Hangisi hocam?
çünkü yani.
31 Mart Katran Hareketi'nde Derviş Vahdeti denen
Evet. Şey, mahluk diyelim.
mahluk biliyorsun, askerleri kandırmak için onlara Arapça cümleler okudu. Kur'an diye.
Evet.
Kur'an.
Sonra mahkeme zabıtlarında tespit edilmiş. Bu kayıtlara geçmiş.
Evet. Evet.
Ben yayınladım.
Tabii.
Senin de görmüş olman lazım.
Gördüm hocam da yazmadım.
Ama bu çok yaygın.
Bir bakıyorlar ki Kur'an
Hala öyle hocam.
Hala var, evet, hala var.
Kur'an değil.
Tabii.
Bir Sibyan Mektebi fıkıh kitabından Arapça bir bölümü almışlar.
Bambaşka şey. Evet.
Kur'an diye onu okumuş.
Evet.
Ya Kur'an okumayı zaten bilmiyor adamlar. Oradan Arapça bir yeri okumuşlar.
Evet.
Kur'an diye de milleti orada heyecanlan. Yani bu
Çok ayıp hakikaten yani bu
kadar insanlık dışı, bu kadar ahlak dışı ve bu kadar aklını işletmeyenler üzerine pislik indirir Cenab-ı Hak diyen bir kitabın dinine bu kadar hakaret olur.
iftiralar. Evet. Olmaz hakikaten, çok talihsiz.
Hocam devam ediyor yani. O şimdi bugün de şimdi bazen bizim çevrede tanıdıklar, ben hani Arapça biliyorum.
Bugün de devam ediyor tabii.
Arapça bildiğim için zaman zaman hani işte bir şeyler konuşuyor, konu açılıyor. İşte diyor ki Kur'an'da bunu diyor. Ya diyorum Kur'an'da öyle bir şey yok. Yani tamam ben Kur'an'ı ezbere bilmiyorum ama yani mantık olarak, değil mi siz dediniz ya, hani mantık olarak ya yok öyle bir şey.
Evet. En azından tabii metodunu biliyorsun.
Sonra açıyorum gerçekten yok. O bir. İkincisi muska hikaye var biliyorsunuz.
Ha tabii.
Şimdi muskalar yapıyor millet herkes herkese. Getiriyorlar bana okutuyor. Ben de açıyorum <laughs> tabii. Muskanın içinde ne var diye. İnanılmaz şeyler yani. Kur'an'la, dinle, peygamber hiçbir şey ilgisi yok orada. Garip garip harfler koymuşlar. İşte bir iki tane Bismillah, Bismillah, Bismillah bir 30 sefer. 20 seferde elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah falan diye.
<laughs> Değil mi? Tabii.
Altında bir sürü harfler. Sonra da muska. Millet de bana inanıyor.
Gariban vatandaş tabii.
Yani dolayısıyla bu tür sloganların, bu tür propagandaların kolayı çok kolay yani.
Şeyde okudum.
Maalesef.
O işte bu dönem, yani Cumhuriyet'in ilk yıllarında birisi gidiyor hocaya. Diyor ki bana bir Arapça dua. Diyor ki oğlum ne işin var, sen git içinden geldiği gibi Türkçe, Allah hepsini bilir, eder.
Biliyor.
Yok sen yaz, ben onu yanımda taşıyacağım ve okuyacağım. Yazdığı şu. Şey bunu yayınladı. Süleyman Ateş'in kitabında var.
Hmm. Evet.
Diyor ki, yazıyor o da.
Arapça yazıyor.
Allahümme cealni dubben kebiran fi cebelin azim.
<laughs> Büyük bir dağda beni büyük bir ayı yap.
Adam alıyor. Beni büyük bir ayı yap. Bunu alıyor kim ama
Tercüme edeyim.
Allah kahretsin.
alan da çevrenin büyük ağalarından anlı şanlı biri. Bir süre sonra geliyor yazana diyor ki Allah'ım razı olsun senden. Maksadım hasıl oldu.
Olmuş mu peki?
Gel diyor buraya. Ne o diyor, çıkar o duayı bakayım. Ne yazdığımı biliyor musun? Ne yazdım da sen okudun haftalardır? Yo okuyorum işte demiş, bak burada. Ha. İşte şu demiş.
Bunlar kara mizah gibi duruyor. Ama bunları bu toplum yaşadı. Ve hala da yaşamaya devam ediyor.
Devam ediyor. Kesinlikle devam ediyor.
Hala yaşamaya devam ediyor.
Aynı, aynı mantık aynı.
Evet.
Başbakan düzeyinde bir kişinin
Tabii bunları dile getirmesi.
bu yaşananlara destek verir mahiyette hem hiçbir münasebeti de yokken sırf içindeki öfkenin, kinin itişiyle bunu bu şekilde gündeme getirmesi de gösteriyor ki bu hala devam ediyor.
Ne yazık ki öyle. Fazla zamanımız kalmadı.
Ve bu yine meseleye bağlı olarak çok kısa bir bilgi vereyim izleyicilerimize. Bakın 1923-1950 arasında, yani tek parti döneminde Elmalılı Hamdi Yazır'ın Hak Dini Kur'an Dili adlı Kur'an-ı Kerim tercümesinden 9'ar cilt 45 bin adet basılıp dağıtılmış. Ücretsiz hocam. 45 bin adet.
Tabii. Köylere kadar.
Bitmedi. Ahmet Naim Efendi ile Kamil Miras Hoca'nın Buhari tercüme ve şerhi var biliyorsunuz. Yine Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptırdığı 12'şer cilt 60 bin adet basılıp ücretsiz dağıtılmış.
12 cilt.
Devam ediyorum. Bakın genel din kültürü eserleri 247 bin adet basılmış.
Bunlar bugün yapılmıyor.
Bugün değil. Bunlar Atatürk dönemi.
Bugün yaptığı dönemler.
Bak bak bak.
Tabii.
Bugün benzeri şeyler yok.
Yok, ücretsiz kimse de ayrıca dağıtmaz. Başka bir şey daha, bakın buradaki son bilgiye dikkat edin. Genel din kültürü eserleri. Yani dinsiz cumhuriyet tırnak içinde Atatürk'ün o bazılarına göre dinsiz cumhuriyeti 247 bin adet din kültürüyle ilgili eser bastırıp dağıttırmış. Önümüzdeki programlarda bunlardan birkaç tanesinin orijinali var elimde. Onları da izleyicilerle
Konuşalım.
Getir, getir.
paylaşacağız. Gerçekten büyük iftiralar var. Bu yeni Türkiye'yi kurarken güya eski Türkiye'nin bütün güzelliklerini, bütün o tarihini yok etmeye çalışıyorlar. Programımızı kapatacak mıyız bilmiyorum ama ben Uğur Mumcu'dan biraz bahsedeyim.
Evet. Ne yazık ki. Bir dakika, bir dakika şey yapabilirseniz.
Bir dakika için, evet.
Bir dakika şimdi.
Biliyorsunuz 21 yıl önce